Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, biz bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıf öğrencileriyiz. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde okuyoruz. Ee, M T T grubu olarak e, I O T dersinde seçmiş olduğumuz akıllı ev sistemleri projemiz, e, projemizde bir prototip geliştirdik. Birazdan şimdi e, inşallah sizlere sunacağız.
Selamünaleyküm.
Delirttin lan
Bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Yanıyorum.
Neyse söndürdüm ya.
Sivas lan bura.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Mikro işlemciler dersimizde akıllı ev sistemleri projesini seçtik. Onun için bir prototip yaptık. Burada pervaneye koymuştuk. Pervane biz kodda ayarladık. yirmi iki dereceye geçtiğinde yüzde elli, yirmi üç dereceye geçtiğinde yüzde yetmiş beş şeklinde dereceye göre yükselecek. Kodu başlatabiliriz. Eğer sıcaklık yeterli seviye ise çalışacak ve şu anda çalışıyor. D H T on bir burada bu şekilde.
Projemize eklemiş olduğumuz L D R sensörü sayesinde dış aydınlatmalarımız gündüz olduğu zaman kapalı olacak. Ama yeteri kadar ışık bulamadığı zaman otomatik olarak, e, çevre sistemimiz aydınlanmış olacak. Şu anda ışık almasın diye L D R'yi kapatıyorum. Daha sonrasında <clears throat> sistemimize eklemiş olduğumuz, e, gaz sensörümüz sayesinde evde herhangi bir gaz kaçağı durumunda buzzer aracılığıyla alarmımız ötecek ve sistem bunu loglarına işleyecek.
Şömineyi de koyduğumuz sistemde Aynı pervane gibi eğer yeterince sıcaklık düşükse burada olduğu gibi şu anda şömineyi yakacak.
Projemizde biz akıllı prizi simüle etmek istiyorduk. Ee, bu simülasyon için e, akıllı buton şeklinde bastığımızda ışık kapalıysa yakan, e, eğer ışık açıksa da kapatan bir sistem yaptık. Normalde bu butona e, çift tıklama ve uzun tıklama özellikleri de eklenebiliyor. Ama bu projemizde e, vaktimiz ve zamanımız kısıtlı olduğu için tek özellik ekledik. Sunumumuz böyleydi.
Projemizde eklediğimiz şey e, Hall'e girdiğin anda hareket sensörü e, hareketi algı, algılandığı zaman yerdeki ledleri e, yanar.
Nesnelerin interneti dersinde akıllı ev sistemini uzaktan Blynk uygulamasıyla kullanabiliyor olacağız. üç ışığımız var. Biri tuvalet, biri mutfak, biri salon. Şimdi burada görüldüğü gibi bastığım anda salonun yanması lazım. Yandı. Mutfak. Basacağım. Mutfak da yandı. Aynı şekilde tuvalet. Bastım. Onu da uzaktan kontrol edebiliyor, açıp kapatabiliyor olacağız. Hepsi de şu anda kapanıyor. Ve D H T on bir ile ölçtüğümüz ısı ve nem anlık olarak bu uygulamaya aktarılabiliyor. Oradan da gösterelim. Bu şekilde. Ve bir de gaz yerimiz var. Gaz alarmı veriyor oradan. Buzzer'dan alarmını veriyor. Verdiği gibi buradan da yanıyor. Bir daha bekleyelim, bir daha gösterelim. Şu an durdu. Veriyor orada gazı. Ver. Yandı. Gaz anlık olarak bildirimi geldi bize.
Merhabalar, I O T dersi kapsamında geliştirdiğimiz akıllı ev otomasyon sistemi projemiz için yazılmış bu Python programı, Raspberry Pi üzerinde çalışan sensörler ve cihazları e, etkileşim kurmaktadır. Şimdi kodu detaylı bir şekilde inceleyelim. E, bu satırlarda e, kullandığımız kütüphaneleri <clears throat> e, import ettik. E, bu kütüphanelerden en önemli en önemlisi e, G P I O kütüphanesi. Raspberry Pi'nin G P I O pinleri ile e, etkileşimi kurmamızı sağlar ve D H T B on bir e, kütüphanesi sıcaklık ve nem ölçen D H T on bir e, sensörü için kullanılan kütüphanedir. E, diğer kütüphane ise Blynk Lib kütüphanesidir. E, Blynk uygulaması ile iletişim kurmamızı sağlayan kütüphanedir. E, bir de logging kütüphanesi, programın çalışması sırasında önemli olayları kaydetmemizi için kullanır, kullanılır.
E, bu kısım bu kısımda ise programın hata ve bilgi mesajlarını kaydetmek için logging kütüphanesi yap, yapılandırılıyor. Burada ise Blynk uygulaması için bir kimlik doğrulama anahtarı belirlenmiş. Bu anahtar Blynk uygulaması ile Raspberry Pi arasında bağlantı sağlıyor. sağlıyor. Burada ise G P I O pinlerinin numaralandırılması için B C M kullandık ve G P I O pin, pinleri ile ilgili uyarı mesajlarını imgeler. Burada ise e, sabitleri tanımlanmış. E, bu sabitler e, program programda belirli e, aralıkları yapılan kontroller süresi, L D R sensörünün e, L D R sensörünün duyarlılık e, değeri ve L D R'nin kapanma süresi belirlenir. E, bu, bu kısımda e, Raspberry Pi üzerindeki her pinin hangi işlevi yerine getireceği belirlenmiş. Örneğin mutfak e, L E D'i yediye bağlandı, D H pini on beşe bağlandı e, ve her bir pin farklı sensör, e, sensörleri veya cihazları kontrol eder. E, bu satırlarda e, Blynk uygulaması ile etkileşim e, kullanılacak sanal pinler tanımlandığı, tanımlandığı yer. Örneğin Virtual Pin Temp, Temperature sanal pini e, sıcaklık verilerini göndermek için kullanılacaktır. Bu bölümde e, kullanılan pinlerin hangi işlevleri yerine, yerine getirecek, giriş veya çıkış belirlenir. Smart Home sınıfı için bu e, akıllı ev sisteminin tüm fonksiyonlarını kapsayan bir sınıf. Sınıf çeşitli sensörler ve cihazlarla etkileşimde bulunur. Başlangıçta sensörler ve e, cihazlar ile G P I O pinleri bağlantılandırılır. E, bu fonksiyon ise D H T on bir sensöründen sıcaklık ve nem verilerini okuyor. Eğer sensör veriyi doğru bir şekilde almışsa sıcaklık ve nem değerlerini geri döner. Eğer veri geçersizse hata mesajı döner. Gaz sensörü için e, Eğer gaz algılanırsa bir uyarı e, kaydı yapar. L E D kontrolü. E, L E D ve buzzer'ı açıp kapatmak için e, e, iş, işlemleri e, kullanılır. Read motion sensör e, bir e, hareket sensörü. E, hareket algılandığı algılandığında true döndürür. Hareket algılanırsa son hareket zamanı kaydeder. E, L D R sensöründen e, ışık şiddeti e, okumak için kullanılır. Okuma değeri ortamın ışı, ışık seviyesine göre artar. Bu bölümde Blynk uygulaması ile etkileşimde bulunmak, bulunmak için sanal pinlere V, V iki, V beş, V altı e, e, bağlı e, callback fonksiyonları tanımlanmıştır. Örneğin V iki pinine e, bir değer yazıldığında bu fonksiyon çalışır ve L E D kontrolü e, ve L E D kontrol eder. Main fonksiyon ise e, ana program döngüsü. Ana döngüde tüm sensörler ve cihazlar kontrol edilir. Blynk ile veri gönderilir. Hareket ve ışık algılamaları yapılır. Ayrıca sıcaklık değerine göre fan kontrolü sağlar. Ve sıcaklık artarsa e, fan çalışır. E, sıcaklık düşerse şömine çalışır. Ve fan hızını kontrol edebiliyoruz. E, sıcaklığa göre yüzde yüz, yüzde yetmiş, yüzde yirmi beş olarak çalışabilir. Ve böylece e, kodumuzu anlatmış oluruz. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Başlat abi. Niye yanmıyor? Program çalışıyor mu? Lan oğlum. Niye bu kadar geç yanıyor? Yan artık. Yan! Yan ulan!
Yeter lan yeter! Yeter!
<laughs> Abi ya.
Bırak beni, gideceğim. Yak artık. Bırak beni, gideceğim.
Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Hazır. Hazır.
Çekiyorum.